İki ayrı soruşturma, ciddi suçlamalar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözaltında. Peki İmamoğlu neyle suçlanıyor?
Hiçbir büyükşehir belediye başkanı bu suçlarla gözaltına alınmamıştı Türkiye Cumhuriyeti döneminde.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı açıklama yaptı. İmamoğlu'na yönelik iki ayrı soruşturma var. Biri C H P İl Başkanlığı'ndaki para sayma görüntüleri sonrası yürütülen yolsuzluk, diğeri terörle işbirliği kapsamında değerlendirilen kent uzlaşısı soruşturması.
Yine İstanbul'da otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesinde, bu da diğer soruşturmadan bahsediyor. P K K, K C K terör örgütünün kent uzlaşısı adı altında etkinliğini artırmaya yönelik faaliyet yürüttüğü. Burası çok önemli. Bu kent uzlaşısının biz H D K ile yapıldığını duymamıştık işin açıkçası. Bu da son aylardaki yapılan operasyonda duyduk. Bu suçlamayla ilgili suçlardaki tanık beyanlarında olduğunu biz anlıyoruz burada.
İmamoğlu kent uzlaşısı soruşturması kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki, İstanbul Planlama Ajansı ve BİMTAŞ bünyesinde terör örgütü mensuplarını, sempatizanlarını işe almakla suçlanıyor. Ayrıca kent uzlaşısı faaliyetlerine bilerek iştirak etmek suretiyle P K K K C K terör örgütüne yardım etme suçunu işlediği iddiası var.
Terörün finansmanından bahsedildiği için, P K K, K C K'dan bahsedildiği için üst sınırı on yıl olan bir iddiayı düşünebiliriz. Ben öyle öngörüyorum. on yıl dediğiniz ceza bizde çoktur ve kaç kere yapıldı? Bir kere mi, üç kere mi, beş kere mi, on kere mi? Ne kadar yapıldı? Acaba aynı zamanda mı zincirleme suç mu uygulanacak? İçtimaları nasıl değerlendirilecek? Hepsi ayrı mı yapılacak?
Ya diğer soruşturma? Para sayma görüntüleri sonrası gelinen noktada genişleyen soruşturmada İmamoğlu bir numara görünüyor. Çıkar amaçlı suç örgütü kurarak yönetmekle suçlanıyor. İştiraklerinin başına getirdiği kişilerle suç örgütünün altyapılanmalarını oluşturduğu öne sürülüyor. Suçlamalar ağır: İhaleye fesat karıştırma, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme, rüşvet ve irtikap.
Ayrıca rüşvet vermeyen iş insanlarının tehdit edildiği ve el konulan gayrimenkullerin örgüt adına kullanıldığı belirtilmiştir.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Murat Ongun, Tuncay Yılmaz, Fatih Keleş, Ertan Yıldız, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, Reform Enstitüsü Başkanı Ahmet Ali Çalışkan'ın da aralarında olduğu yüz altı şüpheli için gözaltı kararı alındı.
İşte rüşvet, daha çok böyle ekonomik suçlar dediğimiz işte rüşvet iddiası, irtikap, ihaleye fesat karıştırma, vergi usul kanununa muhalefet, dolandırıcılık, örgüt kurma, örgüt lideri. En dikkat çekici yapılan basın açıklamalarından bir tanesi şuydu.
Ekrem İmamoğlu'nun örgüt lideri olduğu iddiası var. Bu çok önemli. Sebebi de şu. Örgüt dediğiniz bir yapıdan bahsettiğiniz zaman ilk soruşturma, diğeri de çünkü K C K, P K K'ya yönelik bir soruşturma olduğunu anladık ama suçların, hani bu bahsedilen bütün suçlara ilişkin gözaltına alınan sayıya da baktığınızda, tabii örgütten de bahsettiğimiz için hepinizin bildiği, yani hepimizin bildiği üzere burada süre dört güne kadar çıkabilir gözaltı süresi.